Arkadaşlar merhaba. Klasik Otomobil Sohbetleri adındaki kanalıma hoş geldiniz. Ee, klasik otom nokta com'un uzantısı olarak açmış olduğumuz bu kanal daha yeni. Ee, ülkemizin de bu, e, geçmiş olduğu zor dönemlerde birazcık olsun, e, klasik otomobil sevdalılarıyla ilgili, daha doğrusu hatta Mercedes sevdalılarıyla da ilgili, e, biraz sohbet tadında, e, bir şeyler yapmak istedim. Daha önce de, e, bunu size, e, tanıtım videomda anlatmıştım. Bugün sizlere W yüz yirmi üç serisinin, e, geçen gün bir yayınlamıştım. otuz kilometrede bir örneğini yayınladığımda bu aracın bir de, e, benzer bir araç daha var. Bunu da sizlere göstereceğim demiştim. Bu ekranda görmüş olduğunuz, e, araç. E, W yüz yirmi üç serisinin, e, tarihçesini de, e, hazırlıyorum. Onu da, e, sizlere en kısa zamanda ulaştıracağım. W yüz yirmi üç serisi bin dokuz yüz yetmiş beş yılında üretilmeye başlanan, yetmiş beşin, e, sonlarında on birinci ayı gibi, e, üretime alınan, e, yüz on dört ve yüz on beş serisinden sonra E serisinin, e, devamı olarak, e, üretilmiş bir araç. E, üretildiği dönem boyunca, e, yaklaşık iki milyon altı yüz bin civarında, da iki milyon altı yüz doksan altı bin civarında satılmış, e, başarılı bir araçtır. Mercedes'in diğer araçlarında olduğu gibi, e, hatta şunu da söyleyeyim size, e, W yüz yirmi üç serisi, e, ilk çıktığı dönemlerde aşırı derecede, e, talep görmüş bir otomobil. E, Mercedes-Benz, e, daha böyle kanıtlanmış bir model olduğu için, e, özellikle ticari taksi modellerinde W yüz on dört ve yüz on beş serisinin üretimini kesmemişti. Bu araçları piyasaya sürdüğünde yaklaşık bir sene daha yüz on dört yüz on beş serisi üretimde kaldı. E, W yüz yirmi üç serisi ilk çıktığında bir seneye yakın, e, teslimat süresiyle piyasaya sürülmüş bir otomobil. Hatta bu teslimat olayı daha sonraki süreçlerde üç yıla kadar uzadı da, e, kayıtlar altına alınmış bir şekilde. E, bu kadar talep görmesinin nedeni de E, yüz on dört yüz on beş serisinden sonra bu aracın biraz daha e, konforunun arttırılmış olması ve biraz daha geniş bir iç hacim sunması ve her şeyden önce de o yıllara göre tabii ki daha yeni teknolojiye sahip olmasını sayabiliriz. Sizlere bu e, tanıtmak istediğim araca gelince şöyle açalım. E, bu araç Almanya'da e, bir Otto Jager diye bir firma tarafından e, satın alınmış bir otomobil. E, aracın hikayesi şöyle. Bir ticari taksi sahibi e, bir amcamız bu aracı satın alıyor. E, yaşı da yaklaşık herhalde o zamanlar yetmiş falan o civarlarda. Satın alıyor ticari taksiyi olarak bu aracı. E, garajına çekiyor. E, mevcutta da kullanmış olduğu yine bir üç yüz dizel aracı var. E, üç yüz dizel aracı dört yüz bin kilometre civarında bir yol yapmış. Ama bu bozulur, bozulduğu zaman bunu kullanırım niyetiyle bu aracı satın alıp garajına sıfır olarak çekiyor. Fakat e, bu araç e, diğer üç yüz dizel otomobil e, beş yüz bin kilometreye yaklaşmasına rağmen ileriki dönemlerde hiçbir şekilde arıza yapmadığı için e, şahıs tarafından e, yeni aracı kullanmaya şey yapmıyor, gerek duymuyor ve araç e, şey altında e, takoza alınmış vaziyette e, bekliyor şeyde, garajında. E, aracı gördüğünüz gibi araç yüz yirmi üç kasanın e, ticari taksi paketiyle satın alınmış bir araç. E, durum böyle olunca e, bu beyefendi e, aracı diğer araç arıza yapmadığı için bu aracı kullanıma sokmuyor. Ama kendisi de çok yaşlanıyor, artık seksen yaşına dayanıyor ve ticari taksiciliği, taksicilik yapmayı bırakıyor artık. Tak-, taksicilik yapmayı da bıraktıktan sonra araç uzun yıllar boyunca e, garajında takoz üzerinde ilk aldığı günkü gibi e, bekliyor. E, bizim e, demin bahsettiğimiz firmada bu aracı satın alıp daha sonra tekrar başka bir e, meraklısına e, satmış. seksen dört model olan bu üç yüz dizel otomobilden biraz bahsedeyim. Bildiğiniz gibi e, şöyle biraz geri dönelim. E, seksen şöyle seksen iki senesinde W yüz yirmi üç serisinin üçüncü serisi, üçüncü seri otomobilleri üretilmeye başlandı. Bu araçlarda bu görmüş olduğunuz bu dikdörtgen farlar daha önce opsiyonelken seksen iki yılından itibaren üçüncü seride standart olarak kullanılmaya başladı ve hidrolik direksiyonda standart aksesuarlara dahil edildi. Şu, şurada görmüş olduğunuz dikelaj rüzgar panelleri, havalandırmalar revize edildi. Daha sessiz hale getirildi yeni kasada. Aracın iç kısmında daha önce de size diğer araçta bahsetmiştim. Bir takım yenilemeler oldu. İç kısmındaki yenilikler arka, özellikle arka koltuklar ve arka koltukların, daha doğrusu ön koltukların arka kısımları, arka diz mesafesi daha geniş olacak şekilde komple revize oldu. üç yüz dizel modeli O M iki yüz, O M altı yüz on yedi motoruna sahip bir araç. O M altı yüz on yedi motoru iki bin dokuz yüz seksen sekiz C C hacminde bir araç olduğu için beş silindir dizel motor olarak Mercedes'in daha önce yüz on beş serisinde kullanmış olduğu bir motordu. Şimdi burada görüyorsunuz mesela bu taksi paketi olduğu için e, aracın e, torpido kısmı çok farklı. E, taksimetreye ve telsize göre yapılmış. Şurada görmüş olduğunuz e, şu Zebrano ahşap döşemeler yine yeni kasalarda e, revize edildi. Daha önce o bölümler deriydi. Koltukların şu koltuk e, kapıların şu kısımları kumaş döşeme oldu ve burada görmüş olduğunuz taksi paketi olmasından dolayı şuradaki cepler kilitli kapağa sahiptir. Ondan sonra yani bu taksi paketi tamamen farklı bir şey. Aracın koltukları daha önce de size göstermiştim. Ee, burada gördüğünüz şekilde komple e, kumaş oldu. Eskiden yarı deri yarı kumaş kullanılıyordu. Gördüğünüz gibi diz mesafeleri genişletilmiş. Kül tablaları ticari taksi paketlerinde biraz daha büyük kullanılıyordu o dönemlerde. Ondan sonra direksiyonda çok fazla bir farklılık yok. Direksiyon ikinci e, şeyde zaten değişmişti. E, ikinci seride. Direksiyon yine aynı kaldı.
E, bu araç e, yine koltuk ısıtması var, e, ticari taksi olmasına rağmen bu araçta. Tabii onlar ekstra alınmış şeyler. E, dört ileri vitesli. E, normalde üç yüz dizelde altı yüz on, O M altı yüz on yedi'de motorda beş silindir motor, beş, beş silindir motor ve beş ileri vites de alınabiliyordu. Gördüğünüz gibi daha mumları üzerinde aracın. E, sıfırdan hiçbir farkı olmayan, yani kolay kolay ele geçmeyecek araçlardan bir tanesi. Ben bu aracı blogumda yazdığımda e, çok aşırı derecede bir talep görmüştü ve hala da görüyor. E, tahminim otuz kırk bine yakın kişi tarafından okundu ve ilgiyle takip edildi. E, bu araç seksen yedi beygir güce sahip bir araç. üç yüz dizel. üç yüz dizelin biraz motorundan bahsedeyim size. dokuz nokta yedi litre şehir içinde yakan araç, şehir dışı, şehir, şehir dışı, şehir içi ortalamasında yedi litre civarında yakıyor. E, dizeller için yani o dönemde bu oranlar normal. E, yedi litre ortalama yakıt tüketimine sahip bir araç. yüz elli beş kilometre maksimum hıza sahip ve sıfırdan yüze on yedi nokta sekiz saniyede çıkabiliyor. Bu değerler de tabii e, dizel arabalar için o zaman ciddi anlamda iyi bir değerlerdi. Çünkü eski yüz on beş kasanın tarihçesini seyretmiş olanlar hatırlayacaklardır. Ee, o araçlarda dizel modellerinde kırk saniye gibi bir hızlanma süresi vardı. Sonra üç yüz dizel modelleri çıkınca üç yüz dizeller de bu mod, bu hızlanma yine yarı yarıya bu civarlara yirmi saniyelere falan düşmüştü. Aracın gördüğünüz gibi yani fabrikanın paslanmasın diye sıkmış olduğu mumlar üzerinde. Ee, bizim benim garajcılık yaptığım dönemlerde de e, garajımızda böyle bir araç vardı. üç yüz dizel beş silindirli bir abimizin. E, ben de onu e, arada bir kullanma fırsatına sahip oluyordum. üç yüz dizel biraz e, şeydir, e, yeri gelmişken söyleyeyim. E, biraz gürültülü bir motordur. Yani e, gürültü tabii neye göre gürültülü? Yani bir iki yüz dizelle karşılaştırdığınız zaman beş silindirden e, kaynaklanan bir beş silindir olmasından kaynaklanan bir gürültüsü var. Özellikle bu e, kilometre almış, e, belli bir kilometrenin üstüne çıkmış araçlarda biraz daha fazlalaşıyor.
Siz mesela böyle bir üç yüz dizel bir araç almayı düşündüğünüzde biraz belki gürültü açısından rahatsız olabilirsiniz aracın içinde. Ama yüz yirmi üç serisinin turbo dizelinden sonra en güçlü motoru bu motordur seksen yedi beygir gücüyle ve en dizellerin içindeki en hızlı motoru da bu motordur. Yani kullanımı daha zevkli, daha keyifli bir araçtır. yüz yirmi üç kasanın, daha doğrusu bu seneki dizellerin, biraz da ondan bahsedeyim. Genel anlamda şey derler, işte çok hantal araba bunlar falan derler. Bunların hantal olması biraz da kullanıcıyla alakalı bir şey. Daha araç ısınmadan gaza basıp gitmeye çalışırsanız araç hantal olur. Bir de motoru biraz gürültülü olduğu için eğer erken vites değiştirirseniz araçta hem motoru ömrünü kısaltırsınız hem de e, aracın çekişi düşük olur. E, bu arada mesela burada e, görüyorsunuz şurada bir şey var. Bu ticari taksi paketinin içinde verilen e, şey bağlamak için, üstteki lambayı bağlamak için, taksi lambasını bağlamak için bir girişi dahi yapıyorlar. W yüz yirmi üçün e, tarihçesini anlattığım zaman ayrıyetten ticari taksiyle ilgili de bir video çekeceğiz. O zaman yine bu arabanın üzerinden ve o taksi şeylerin üzerinden yüz on beş serisinde yaptığımız gibi bu konular için de ayrı bir videomuz olacak. Ee, sizlerden ricam, e, kanalım yeni, e, beğeniyorsanız eğer e, abone olmayı lütfen unutmayınız. E, beğenip bir de paylaşırsanız e, çok sevinirim. E, blogum e, sayenizde bir milyon kişiye ulaştı. E, iyi gidiyor. Ama e, bu kanalım yeni. O yüzden biraz desteğe ihtiyacım var. Özellikle yorumlar kısmından e, dilediğiniz şekilde fikirlerinizi e, bana ulaştırınız. Sorularınız varsa sorunuz. Çekmem istediğim bir şeyler varsa e, özellikle şunu çekelim gibilerden istekleriniz varsa bana yazınız yorumlar kısmında. E, yorumlar kısmında e, elimden geldiği kadar sizleri cevapsız bırakmamaya çalışacağım. E, sabrınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.